Herkese selam arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 tane futbol ülkesi yarışıyor ve bakalım kim kazanacak. Toplamda 10 tane ülke sahada olacak ve gol atanlar üst tura çıkıyor. En son gol atamayan da eleniyor. Bu şekilde devam edecek. En sonda ise son iki kalan kişi vs atacak ve kazanan kazanacak yani. Şimdi ilk olarak İtalya direkt şampiyon musun? Ben onu soracağım sana.
İnşallah olurum abi, bilmiyorum.
Şampiyon musun?
Aa.
Olur musun şampiyon?
Evet.
Adamsın lan çak.
<laughs> Yeah.
Vedik. İzlerin kim futbolculardan?
Of. Quaresma.
Şampiyon musun?
Bilmiyorum ya. Rakipler zor.
Arjantin.
Harry Kane.
Batuhan. Harry Kane diyor Batuhan.
Bence olurum ya.
Oo, benim favori oyuncum geldi. Ali Mert. Ronaldo temsil et oğlum, tamam mı? Portekiz.
Tamam. Tamam.
Seviyor musun Portekiz'i?
Seviyorum.
Adamsın. Bu da favori bu arada. Ama bu ağır kalmasından korkuyorum. Şutları iyi ama.
Belki abi, bilmiyorum. Halim yok zaten.
Bizim amacımız güzel bir tatil yapmak.
Türkiye. Mehmet ne yaparsın oğlum?
Alırım bence.
Mehmet sen var ya ilk dörde kalırsan adamsın ya. İlk dörde kalırsan sen forma alacağım.
Tamam.
Okey misin?
Okey.
Güney, Almanya, Güney. Yine sen favorisin oğlum o da.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne diyorsun? İlk iki ben diyorum. Final.
İnşallah abi, bakacağız.
Arkadaşlar Yusuf da daha dün aramıza katıldı. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk abi.
Yani topçu abi adam. Bitti, bu kadar basit. Adam topçu. Brezilya'yı da aldın. Şampiyonluk iddian var mı?
Var inşallah olurum.
İnşallah şampiyon olursun. <laughs> Arkadaşlar videomuza başlamadan önce videoya like atın, yorum atın.
Evet arkadaşlar.
Yani bu videonun şampiyonu kim olur sence?
Bilmiyorum, biz olacağız.
Tamam, ben de bilmiyorum. O yüzden izleyiciler şu anda yorumlara yazsınlar.
Evet.
Haydi arkadaşlar videomuza başlayalım. Herkes tek. Seken topta gol var ha. Her şeyde gol var yani. Başla.
Anlaşıldı hocam.
Çakallık düşünüyor. Koşmayacak mısın sen? Yusuf uzaklardan Beytullah. Bu zaten bilirsin bunu. Küçükken böyle mahallede yapardık ya. O şampiyona, hatta isim şampiyonaydı. Öyle bir şey yani. Yusuf. Oğlum yap pas ha. Yap pas. Şöyle ya. Pas yapın oğlum aranızda ha. Ha yap abi pas. Bak gördün mü? Pas yapar abi, takımlaşık bu yani. Arkadaşlar herkes tek ama arasında pas yapma şeyi var yani, öyle kural yok. Güney. Güney uzaklardan Beytullah. Ben yemeyeceğim diyor gol. Batuhan boş kaleye atıyor. İngiltere bir üst turda.
Bir tane beleş gol atayım da.
Bak adam attı, beleş gol çıktı.
Ben
İngiltere çıktı üst turda. Hollandalı. Kimsin Hollanda'dan?
Weghorst.
Weghorst oğlum, Van Persie değil misin? Güney geçti rakiplerini Güney. Güney verdi Eymen'e. Eymen kaçırıyor Ali Mert. Portekizli üst turda. Güney. Verdi. Belçika. Güney. Güney. Almanya'da üst turda arkadaşlar. Eymen. Eymen etkili bir şut. Yusuf ve Avut.
Ensar Beytullah. Panterleşti kalede Beytullah. Yusuf çekti, Ömer'e çarptı top. Devam ediyor maç. Belçika girmedi. Can. Hollanda atıyor. Good ve Gortz. Can da çıktı arkadaşlar üst turda. Yusuf. Oy. Ah be. Oğlum Yusuf var ya, çıkması lazım bu turda ya. Hakkı çocuğun. Yusuf aldı o. Yusuf. Yusuf. Orta açarsa gol arkadaşına. Ve mükemmel bir asist derken out. Verdi Ensar'a. Ensar. İçeri açarsa gol. Gol mü? Oha ben out sandım. Ensar da üst turda. Fransa üst turda arkadaşlar. Yusuf. At artık Yusuf. At artık Yusuf. Mehmet karşı karşıya kaçırıyor. Mehmet. Türkiye. Oy. Oy. Harikasın be Eymen. Arkadaşlar Brezilya'da şu anda üstüne çıktı. Aldı Ömer. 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 Ömer de çıktı arkadaşlar. Arjantin çıkıyor ve Belçika ve İtalya kaldı.
Mehmet gitsin.
Önüm bomboş. Yürü. Belçika. Oy. Aha. Oy. Evet. İtalya çıkıyor ve Belçika eleniyor arkadaşlar.
Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin.
Bir üst turdayız ve bu turda arkadaşlar bir kişi değil de toplam 3 kişi elenecek. Bakalım kimler çıkacak, kimler elenecek. Hemen üst turumuza başlayalım. Can. Oha, Can Güney attı. Oy. Anlaş Can onlarla. Anlaş oğlum onlarla. Batu çıkma yok ya, oynayın tamam mı? Yusuf gidiyor. Yusuf uzaklardan bir atamadı be. Can. Ne?
Kerim Ademi.
Kemal değil mi? Arkadaşlar yandan çıkma olmadı, oyun durmasın diye gol. Ali Mert of. Brezilya. Can uzaklardan. Ensar boş kale kaçırıyor. Aa, Arjantin. Arjantin.
Out.
Can var herkese oynuyor, herkese. Güney aldı. Güney. Can. Can boş kale kaçırıyor. Yusuf verdi Ali Mert. Ali Mert uzaklardan iyi vurur. Ali Mert'ten mükemmel çalım. Ali Mert harika çalımlar. Ali Mert. Şov yaptı. Güney, Güney.
Güney aldı ayağına Güney. Güney. Oy, boş kaleye attırdı. Türkiye
Konuş artık.
konuşamadım. Türkiye üst turda arkadaşlar. Şimdi attırıyorlar ama ileriki turlarda attırmazlar abi. Takımlar biter artık yani. Yusuf. Yusuf. Can'ı gördü Can. Can. Can! Hollanda çıkıyor arkadaşlar. Oy. Ömer. Ömer çıkıyor. Aha.
Ben güneyciyim abi ya.
Atan kazanacak. Kim atacak? Yusuf! Yusuf! Hak etti üst turu Yusuf üst turda. Toplamda 6 ülke kaldı ve şimdi bu turda ise 2 tane ülke elenecek. 4 ülke kalacak. Öyle devam edeceğiz. Diğer turda çok kalabalık olduğumuz için 3 tane eledik. Devam ediyoruz.
Anlaşıldı hocam.
Başla, ben başlattım. Devam et. Ömer'den bir kafa. Ali Mert verdi Yusuf'a. Yusuf karşı karşıya. Yusuf, Beytullah. Beytullah kariyer maçı oynuyor oğlum. Şu an arkadaşlar 4 tane ülke çıkacak diğer üst tura. Bence çıkacak ülkeleri size sayayım. Can, Hollanda çıkar. Brezilya kesin çıkar. Portekiz 100 çıkar üst tura. Bir de İngiltere çıkar bence. Arjantin! Arjantin! Van Persie kafası attı Ömer. Oğlum nasıl bir goldü oğlum?
Abi mükemmel bir şey ya.
Yusuf. Yusuf verdi. Can. Pas atmıyor. Can pas atmıyor. Aldığını vuruyorsun kanka, pas atmıyorsun ki. Sen aldığını kaleye vuruyorsun.
Gol olsun diye. Çünkü Hollanda çıksın diye.
Hollanda çıksın.
Anladım.
Oğlum ben olsam tek bireysellik oynarım kanka. Aa, Yusuf bireysel döktü işi. Aa! Aa! Türkiye üst turda. Türkiye üst turda arkadaşlar. Hepsini boş kale at. Beyler son 2 kişi lazım aranızdan. 2 kişi. Yusuf. Yusuf. Ali Mert. Portekiz. Portekiz. Beyler son bir kişi daha lazım. Son bir kişi.
Hadi Can.
Son bir. Can, Yusuf ve Batuhan. Yusuf. Can, Batuhan. Batuhan kaçırdı. Can. Yusuf. Brezilya üst turda. Arkadaşlar yarı finale 4 kişi kaldı. Türkiye, Portekiz, Arjantin ve Brezilya. Şimdi ise 2 tane takım final oynayacak. Bakalım kim oynayacak. Artık takımlar çıkıyor. Bitti abi takım. Herkes bireysel arkadaşlar. Yusuf'la Ali Mert final görebilir veya Ömer. Ah be, sıfırdan girmedi. Aha. Of, hadi oğlum. Ah be. Ömer aldı ayağına Ömer. Sıfırdan mı? Sıfırdan mı? Hayır. Ömer. Yusuf da kaçırdı. Mehmet boş kaleye.
Aha. Aha boş kalemi geldi Yusuf. Yusuf finalde. Yusuf finalde. Brezilya.
Ben niye eğlendim? Ben anlayamadım.
Sona kaldın oğlum, atamadın gol.
Kusura bakma, benlik bir şey değil yani.
Aha. Ömer. Ömer. Oy devam et. Devam et. Türkiye. <laughs> Türkiye sıfırdan çıkar. Mehmet. Mehmet. Ali Mert aldı. Ali Mert'ten şık çalımlar. Ömer. Abi çok zor ya. Aha. Ali Mert. Ah be. Ömer.
Benim favorim yine eğlendiler.
Aha.
Aha. Ne oldu? Ulan oğlum o atmasın.
Mehmet. Aha Ömer. Ömer var ya. Final. Aha. Ali Mert.
Çekti abi, çekti abi.
Penaltı.
Hayır hayır.
Penaltı.
Çekti çekti.
Arkadaşlar penaltı. Penaltı. Net penaltı. Net. Net penaltı. İzleyin penaltı. Şu anda penaltı kullanacak Ali Mert. Atarsa finalde Brezilya vs Portekiz izleyeceğiz. Haydi bakalım Ali Mert'teyiz. Portekiz geliyor. Atarsa finalde Portekiz. Ali Mert. Ali Mert. Finalde Yusuf vs Ali Mert. Arkadaşlar yine geldik çattık finale. Brezilya vs Portekiz. Ali Mert de Yusuf da buraya çok hak etti bence. Beyler ne yaparsınız? Takım arkadaşınız bu arada ikiniz değil mi?
Evet, takım arkadaşız. Bence iyi bir mücadele etsin. Hak eden kazansın diyorum ben.
Yusuf sence?
Bence de.
O zaman beyler başarılar size. Haydi bakalım geçiyoruz. Finalde 2'de bitiyor. 2 gol atan kazanır.
Ki hocam final favorin alalım.
Hocam sanki Yusuf bugün daha iyiymiş gibi ya Ali Mert'ten. Ama belli olmaz yani.
Ben de Yusufçuyum.
Oy oy. Oy Yusuf. 1-0. Ali Mert de kolay bırakmaz gibi ama. Of. Ne oluyor, savaş çıktı.
Vurmadım lan ama.
Aha ikisi bitti. Bitti. Aha. Aha yıkılmıyor lan Yusuf. Aha. Oh be. Evet Beytullah bugün bir panter kesildi arkadaşlar. Normal maçta böyle kalecilik yapmaz ama bugün bir harikaydı yani bence.
Sen para verdiler mi? Ben sana para vermeyeceğim.
Oy. Ali Mert izin vermedi. Of. Yusuf. Yusuf. Yusuf kazanıyor arkadaşlar. Brezilya şampiyon oluyor. Bravo alkış beyler.
Be alkış beyler. Bravo Yusuf'a.
Bravo Yusuf.
Gel Yusuf gel. Buranın yanına gel. Adam öldü.
Hak etti be oğlum, adam hak etti çocuk. Gel sen de hak ettin. Ali Mert çok yoruldu. Yusuf baksana çocuğa ya. Arkadaşlar şampiyon Yusuf. Bu kadar da video. Bu tarz daha fazla video için abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.